Merhabalar, umarım ve inşallah iyisinizdir. Herkese ve hiç kimseye merhaba. Haziran ayında okuduğum kitaplar videosuyla karşınızdayım. Artık bu belli bir şey aldı. Geleneksel bir durum haline geldi. Haziran ayının çok bereketsiz geçtiğini, pek de bir şey okumadığımı düşünmüştüm ki bakalım öyle miymiş? O kadar da bereketsiz değilmiş gibi geldi bana. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Okuduğum kitapları umarım bir işinize yarar. Evet, şimdi Haziran ayında okuduğum kitapların ilki, en başında daha doğrusu Stefan Zweig'ın Dünün Dünyası adlı hatıratı var. Biyografi, otobiyografik eseri var. Çocukluğundan itibaren, gençliğinden, Viyana'dan başlayarak dünyayı, Avrupa'yı gezişini, sonra Avusturya'daki inanılmaz ekonomik krizi, İkinci Dünya Savaşı'nın arefesini, İkinci Dünya Savaşı sırasını anlatan bir kitap. Bu kitabı eğer hatırat seviyorsanız, otobiyografi seviyorsanız, Stefan Zweig seviyorsanız şiddetle öneririm. Zaten bu kitapla ilgili bir video kanala da koydum. İsteyenler kanaldan bakabilirler diğer videolardan. Evet, okuduğum kitaplardan biri de Hasan Ali Toptaş'ın Beni Kör Kuyularda adlı romanı. Bu kitapla ilgili bir video yaptım. Yakında bir zamanlar, bir iki hafta içinde büyük ihtimalle biraz videoları sıraya koyuyorum. Bu kitapla ilgili fikirlerimi paylaşacağım. Ancak beklediğimden iyi mi kötü mü derseniz beklediğimden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Hasan Ali Toptaş'ın bir finalizm sorunu, bir son getirme problemi vardır. Sanki bu kitapta biraz sona doğru yaklaşmış gibi geldi bana. Yazdığı en iyi romanlardan biri olduğu kanaatinde taşıyorum. Bir diğeri de yine Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider romanı. Şimdi Hasan Ali Toptaş taciz meselesiyle, taciz davalarıyla, taciz olaylarıyla gündeme geldi son birkaç yıldır. Ancak yazarların yazarlıklarıyla şahsi zaaflarını aynı kefeye koyabilir miyiz? Böyle bakabilir miyiz? Olayı çok tartışmalı. Bu konu hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Ya düşünsenize, Francis Bacon bir filozoftu. Çok önemli bir filozoftu. Ama Francis Bacon rüşvetçi hakimin tekiydi. Sahtekarın biriydi. Ona bakarsanız Alexander Dumas edebi sahtekarlık diyebileceğiniz işler yapmış gibi gözüküyor. Bu gizli dünya devleti falan filan diye anlatırlar ya, o ekipten biri gibi öyle davranmış hayatında. Çok şaibeli bir kişilik. Ama biz böyle mi bakacağız olaylara? Yoksa onların eserlerini hayatlarından biraz arındırmamız gerekiyor mu zaaflarından? Kusur ararsanız milyon tane kusur çıkar. Ama Hasan Ali Toptaş iddia edilen taciz meseleleri doğruysa, ki bir bölümünü kabullendi anladığım kadarıyla, Allah'ından bulsun diyelim.
Ancak Hasan Ali Toptaş iyi bir yazardır, ayrı mesele. İkinci kez bu kitabı gösteriyorum bu aylık okuma videolarında. Çünkü ikinci kez okudum ve bunun bir videosu var. Uzun bir videosu var. 40 dakikalık Aşka Övgü, Alain Badiou'nun kitabı. Çağdaş, modern bir Fransız filozofunun, gerçekten filozoftur kendisi. Şahsen filozofluğuna kefilim kendisinin yazdığı Aşk Üzerine Düşünceler kitabı. Ben kanalda bunun da videosunu yaptım. Uzun tutmayacağım. Haberiniz olsun. Şimdi geriye kalan kitaplarımızın bir özelliği var. Hepsi aynı yazarın kitabı. İşte Osho'dan okuduğum Hindistanlı bilge, sahtekar, peygamber, lanet olası herif, para için her şeyi yapmış adam, neyse artık. Amerika'da kendi devlet kuruyordu, terörist falan denilen Osho'nun, Bhagwan'ın yazdığı Martıları Seven Adam kitabı. Bu Osho'dan okuduğum ilk kitaptı ama tuhaf bir şekilde şu ana kadar okuduğum en iyi kitabı. Martıları Seven Adam. Şimdi diğerlerini göstereceğim. İnsan kendinin aynasıdır. Eğer Osho'yu tanımak istiyorsanız genel düşüncelerini, bu küçük kısa kitap işinize çok yarayacak diye düşünüyorum. İnsan kendinin aynasıdır ama Martıları Seven Adam'dan daha iyi olduğunu düşünmüyorum. Yine de dediğim gibi Osho'yu tanımak için bu minik kitabı da okuyabilirsiniz. Minik falan da yani kitaplar ucuz değil. Evet, Sessizlik. Martıları Seven Adam'daki hikayeler üzerinden olayların aktarımı bu kitapta da var. Ben bu kitabı biraz kendi içine tekrara düşmüş gibi gördüm. Yani Martıları Seven Adam'ın üzerine pek kesmedi beni, onu söyleyeyim. Dördüncü Osho kitabımız. Toplamda 9 mu 10. Kitaba geldik. Osho'nun Sır kitabı. En ünlü kitaplardan biri. İşte her yerde gördüğünüz Migros'ta, Carrefour'da bilmem nerede gördüğünüz kitaplardan biri bu Osho'nun yazdığı. Martıları Seven Adam kitabındaki gibi başlı hikayeler var. O hikayelerin üzerinden bir anlatım var. Bazılarına göre bir kişisel gelişim kitabı, bazılarına göre bir felsefenin açıklanması, bazılarına göre ki Osho'nun kendisine göre de yaşamın anlatımı, yaşamın evetlenmesi gibi iddialı sözler kullanalım. Onunla alakalı bir kitap. Martıları Seven Adam'dan daha çok sevmedim ama Osho'yu tanımak için ve Osho'nun fikirlerini topluca görebilmek için iyi kitaplardan biri Sır kitabı. Bir de bu Osho denilen arkadaşın yazdığı, işte şu gördüğünüz Aşk, Özgürlük, Tek Başınalık kitabı. Ya tam bir fiyasko, hiç sevmedim bu kitabı. Hakikaten böyle ikinci sınıf liseli çocuğu gibi. Ya aşkı aslında yaşam sevinci, yaşam coşkusu olarak düşünüyor. Kendi içinde çelişkilere düştüğü yerler var. Tekrarlara düştüğü yerler var. Yani para verirken dikkat edin. Buradaki düşüncelerin birçoğunu diğer kitaplarında bulabiliyorsunuz. Bana biraz şey geldi, biraz daha hakikaten kişisel gelişim kitapları gibi boş bir kitap gibi geldi. Kişisel gelişim kitaplarından özür falan dilemiyorum. Kişisel gelişim kitaplarını sevenlerden de özür dilemiyorum. Ne haliniz varsa görün. Böyle.
Aşk, özgürlük, tek başınalık. Ya işte yazmış. Ya da kitap haline getirmişler. Sevmedim, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi şu kitabı bir daha göstereyim. Osho'nun Martıları Seven Adam. Şu ana kadar okuduğum en iyi kitabı. 5-6 kitabını okudum. Gördüğüm en iyi kitabı. Gerçekten hikayeler üzerinden epey tartışmalı mevzulara giriyor. Bir de son olarak şu an okuduğum ve çok çok beğendiğim ve üzerine mutlaka konuşacağım John Fowles'ın Fransız Teğmen'in Kadını, fevkalade. Otobanda dinozor görmek gibi bir şey. Yani ne bileyim, Hakan Taşıyan dinlerken birden 9. senfoni melodileriyle karşılaşmak gibi bir şey. O kadar enteresan, o kadar ilgimi çekti. Bir yazar, dedim ya uzun uzadıya konuşacağım sonra üzerine zaten. Bir yazar hem zeki, hem kültürlü, hem çalışkan olduğunda ve elbette yetenekli olduğunda ortaya fevkalade, harikulade bir kitap çıkabiliyor. Ben kitabın 3'te 2'sini falan okudum. Az kaldı. Çok güzel, çok orijinal. Yani yazarın bir dünya klasiği yazarken kendi çağından geçmişe seslenmesi, geçmişte kurduğu bağlantılar, verdiği çok güzel epigraflar, yazdığı epigraflar, anekdotlar gerçekten fevkalade bir kitap. Üzerine uzun uzun konuşmayı düşünüyorum. O yüzden fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Evet, şiir okuyalım mı? Bir de ufaktan şiir okuyayım. Hep böyle oluyor zaten. Bu aylık okuma videolarında, kitap alışveriş videolarında şiir falan okumaya çalışıyorum. Nazım Hikmet'in Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir rubayisine yazdığı rubayi aklıma geldi. Bunu önceden de bir yerde okumuştum ya. Bir gerçek alemdi gördüğün hey Celaleddin hey ula filan değil. Uçsuz bucaksız ve yaratılmadı ressamı illeti ula filan değil. Ve senin kızgın etinden kalan rubailerin en muhteşemi sure temiziyle falan diye başlayan değil demiş. Nazım'ın günahı, vallahi ben karışmam. Kendisi söylüyor ama bir daha söylemek istiyorum. Muhteşem bir şiirsellik. Ya bu Nazım var ya, iyi şair ha. O mavi gözlü bir devdi, minnacık bir kadını sevdi, kadının hayali mini minnacık bir evdi gibi şiirler gerçekten güzel. Bir daha okuyayım izninizle. Bir gerçek alemdi gördüğün hey Celaleddin hey ula filan değil. Uçsuz bucaksız ve yaratılmadı ressamı illeti ula filan değil. Ve senin kızgın etinden kalan rubailerin en muhteşemi suret, hemizillez falan diye başlayan değil. Sanırım Nazım'ın bir şiirinde, Kırık Küvet şiirinde şöyle bir mısra geçiyordu. Suratına tükürür gibi bir tokat attı.
Sanırım böyle bir mısra daha vardı. Bu da güzel mısra. Evet. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Abone olursanız iyi olur. Beğenirseniz daha da iyi olur. Dislike'lara basan hainlerden olmayın. Dislike'lara basanlardan olmayın diyelim. Hain kelimesini yer alayım ben. Ortalık hain dolu zaten. Selamlar ve saygılar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Görüşelim. Bugünlük de bu kadar.